Normalde mi?
Hayır, şu anda kim olduğunu cosplay'de.
Ha, Mavi Jana'yım.
Nasıl buldunuz? Size bir soralım. Gördüğün gibi gayet sevmişler. Repliğini yapmak istiyor musun? Uçamayacağın için de düşündüğümüze göre sen o zaman yavaşça yürüyerek diğer cosplaylerin arkasına doğru alabiliriz. Teşekkür ediyorum. Bu kadar mı alkışlıyorsunuz? Hah! Alkışlarınız kesilmesin çünkü sırada bir diğer cosplay'imiz var. Onu da buraya doğru yavaş yavaş alalım. Bu kadar alkışla sahneye çıkmak nasıl bir duygu?
Gayet hoş bir duygu. Kostümümün değer gördüğünü gösteriyor.
Ne kadar uğraştın ve ismin ne?
İsmim Raz Nüktalp. Kostüm birazcık son dakikaya geldi aslında. Daha iyi yapmayı planlıyordum. 2 gün falan sürdü. Silah 2 gün, kostüm 2 gün. 4 toplam.
Gördüğünüz gibi 4 günde cosplay yapılabiliyor. Ben hepinizden bekliyorum bunu. Sizde de bu potansiyel vardır. Seviyor musun peki Sivir'i?
Sivir benim zaten bu oyundaki ilk main'im.
Duydunuz, Sivir'de oynuyormuş. Çok oynuyor musun? Günde ne kadar harcıyorsun oyuna?
Şu sıra çok fazla oyun oynayamıyorum. Yakınlardaki etkinlikler de var. Kostümlerim zor. Onlara çalışıyorum.
Peki nasıl yaptın diye soracağım ama ya belki böyle küçük şeyler vardır, ipuçları vardır burada. Varsa ya şu anda ekranları karşısında ya da şu anda salonda bizimle beraber olan hani şuna dikkat edin, bunu daha kolay yapabilirsiniz diyebileceğim bir şey var mıdır?
Şu şekilde söyleyebilirim. Karakteri yapmadan önce karakteri bir kere bir çizilmesi lazım ki kostümün nasıl durduğu anlaşılsın. Bu şekilde kalıp çıkartması çok daha kolay oluyor.
Peki duydunuz. Bir süredir alkışlamıyorsunuz. Bir alkışlayın. Hatta sahnede, bu arada repliğini yapmak istiyor musun? Mikrofonu sana vereceğim bunun için.
Ücretimi daima alırım. Altınla ya da kanla.
Kimse yaralanmadan seni şöyle alıyoruz. Teşekkür ediyoruz. O zaman bir sonraki yarışmacıya doğru şöyle bir geçelim. Onu da sahneye doğru alalım. Seni çalılardan gelmeni bekliyordum ben ya.
Çalılardan gelemedik ya. Ben Jungle'dan geldim.
Peki ismin nedir?
Orhan Yurda yardım.
Kimi yaptın?
Komando Garen.
Jürimiz yeterince bakabildi mi yoksa oradan bir tur daha atmasını ister miyiz acaba? Tamam.
Ne kadar uğraştın? Oldukça böyle büyük parçalardan oluşan bir zırhın var.
Evet. Bu cosplay'in yapımı 5 ay sürdü. Yani kılıçta bir deneme yanılma süreci oldu biraz. Armorlar keza. Ve armorlarda biraz eskitme ve savaş izleri eklemeye çalıştık kendimizce. Ve buradan ben Dandik Cosplayers ve Ceyda Doğan Karaş'a çok teşekkür ediyorum.
Peki yardım da almışsın bu konuda. Repliğini yapmak istiyor musun?
Tabii dans var, replik var.
Oo, bayağı iyi izleyeceğiz galiba. O zaman önce repliği alalım senden, ondan sonra da dansı.
Garen'in fazla bir repliği yok ama şunu yapabilirim. Hani Demasya diye.
Bence alkışlamaya değer ya. Yalnız ben asıl alkışı dönerek oraya giderse o zaman bekliyorum ya. Yapacak mısın öyle bir şey?
Abi dönerek değil de ben size dansı yapayım en iyisi.
Peki o zaman dans ederek seni o tarafa doğru alıyoruz. Yapabiliyor muyuz bunu? Bu harika dans için ve kostüm için sana teşekkür ediyoruz. Ben sana yardımcı olayım. Al bakalım. Ne demek? Hafifti bu arada. Sıradaki cosplayer'ımız, sıradaki yarışmacımız. Ne geliyor? Oo. Hoş geldin. Bayağı yüklü geldin.
Evet.
Senin kim olduğunu bir tanıyalım önce.
Benim adım Sera. Merhaba.
Kim olduğunu da bir söyle. Artık herkes anlamıştır diye ümit ediyorum ama.
Jinx. <laughs>
Ne kadar uğraştın?
Bayağı uğraştım.
Ya bir zaman verebiliyor musun? Kaç aydır uğraşıyorsun? Kaç haftadır uğraşıyorsun?
Valla bir ay ama son bir hafta bayağı yoğun geçti. <laughs> Öyle.
Bu silahları yapmak ne kadar zor oldu?
Bayağı zor oldu. Sabahlamak falan.
Peki jürimiz böyle iyice bakabildi sanırım, değil mi? Repliğini yapmak istiyor musun?
Nasıl yani?
Yani Jinx'in herhangi bir repliğini yapabilirsin ya da herhangi bir şey. Mesela az önce Garen harika bir dansla burada epey alkış aldı.
Tamam, yapayım bir şeyler.
Peki o zaman. Teşekkür ediyoruz o zaman sana da. Bu kadar mı alkışlıyorsunuz? Ama o kadar çalışmış. Seni de diğer arkadaşların yanına doğru alalım. Biliyorsunuz jüri buradan iki taneyi seçecek ve ardından sizlerin oylarıyla bir cosplayer birinci olacak. Bunu tekrar tekrar hatırlatıyorum. Twitter'dan yapılacak bu uygulama. Sıradakini de alalım.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Önce bir seni bir tanıyalım.
Adım Su Balcı, kostümüm Şeker Kız Miss Fortune.
Artık beğendiniz mi diye sormuyorum. Alkışlardan ve seslerden zaten fark ediliyor. Ne kadar uğraştın diye sormak istiyorum kostümle.
Kostüm için bir hafta, silahlar için 2 gün. Çünkü silahları yaptım, olmadı bir daha yaptım, olmadı bir daha yaptım. En sonunda artık.
Ama olmuş değil mi? En sonunda olmuş değil mi? Dans, herhangi bir hareket, replik, karakterle ilgili bir şey yapmak istiyor musun?
Olabilir.
Şöyle yapalım. İstiyor musunuz bir şey yapmasını?
O zaman Miss Fortune'un dansından çok kısa bir şey yapayım.
Sahne senin. Peki teşekkür ediyoruz sana. İyice baktınız çünkü bu dans burada bir daha yapılmayabilir. Güzeldi. Teşekkür ediyoruz kendisine. Sıradaki yarışmacıyla devam ediyoruz. Bakalım şimdi alkışlarınızla buraya kim geliyor? Gel böyle gel gel. Takla atma potansiyeli var ya. Biliyorsun değil mi sen? Yapabilirsin diye düşünüyorum.
Duymadım.
Kimsin sen?
Şeyma Amman.
Bu kostümü nasıl yaptın? Çok merak ediyorum ben.
İşte polar. Bilmem silikonla yapıştırdım tüm parçaları. Şurası cırt cırtlı. Bunlar strafor.
Bu alkışlar sana. Ne kadar uğraştın peki?
Bir hafta kadar.
Gördüğünüz gibi bütün cosplayciler bir haftada harika işler çıkartabiliyor. Güzel. Bir şey yapmak istiyor musun peki? Replik diyeceğim ama biraz zor. En azından bir dansı, bir hareketi belki mızrağın üzerinden bir takla atarsın. <laughs> Bu bir alkış hak ediyor bence. Güçlü bir alkış hak ediyor. Seni de kenara doğru alalım. Teşekkür ediyoruz. Sanırım Lulu ile devam ediyoruz. Selam. Kimsin? Tanıyalım seni bir.
Ejderha terbiyecisi Lulu.
Bir de gerçekteki ismini alalım.
Ha, Zeynep yani.
Nasıl buldunuz peki Lulu? Ejderha terbiyesi. Gerçi piksisi yok ama Ne kadar uğraştın kostüm için?
Bayağı. En çok asa ve şapkam zorladı zaten.
Asayı görebilir miyiz şöyle sihirdarlarımız da göreceği şekilde? Olmuş mu? Ne diyorsunuz? Olmuş, olmuş. Ne kadar zaman harcadın peki?
Yani bir hafta kadar asayla uğraştım zaten sadece. Diğerleri de biraz daha uzun sürdü.
Lulu'yu çok seviyor musun? Çok oynuyor musun?
Evet, çok iyi bir karakter, çok çılgın bir karakter. <laughs>
Kendine hani çılgınlığıyla yakın buluyor musun peki gerçek hayatta Lulu için?
Evet.
Peki duydunuz, çılgınlığı için Lulu'yu tercih ediyor. Onun kostümünü de yapmış. Bir şöyle bir bakalım. Sanırım bir yarışmacımız daha var. Ben yanlış saymıyorsam bakayım. Ya yanlış sayıyormuşum. Benim matematiğim hep zayıf oldu zaten. Yapacak bir şey yok. Seni de oraya doğru alalım. Ben şimdi jürinin oylama yapmasını ve daha sonra bana oylamayı... Şöyle jüri tekrardan görmek istiyor mu acaba? Sizi bir daha görmek istiyorlar. O yüzden şöyle yapmanızı rica ediyorum. Jürinin önünden, daha sonra da sihirdarlarımızın önünden tekrar aynı yere gelebilir misiniz acaba? Zor olmayacaksa sizin için. Hadi sırayla bunu yapabilirsiniz. Teker teker yapabilirsiniz. Bu mudur alkışlamak, bu mudur yani? Bu arada sahnenin önünden de alalım ki sihirdarlarımız da bir kere daha görsün sizi. Olur mu? Şöyle geçebilirsen eğer. Yoruldunuz mu alkışlamaktan? Jüri son kararını veriyor. Sizler de iyi göz atmaya devam edin. Çünkü jürinin seçtiği iki cosplayer'ın, iki yarışmacının arasından birinci olacak kişi sizlerin oylarıyla seçilecek. Twitter üzerinden seçilecek. Hazır mıyız?
Efendim çok zorlandık. Çok yakın puanlar var. Biz şu anda üçüncüyü söylüyoruz. İlk ikiyi seyircilerimizin Twitter üzerinden hashtag'i sen verirsin. Ben sadece üçüncüden başlayayım. Üçüncü olan Garen. İlk iki sırası da puan sırası değil, sahneye çıkış sırasıyla söylüyorum. Jinx ve Fizz.
Şöyle yapacağım şimdi. Hepinize teşekkür ediyorum. Gerçekten çok uğraşmışsınız. Burada oldukça özellikle jüriden, daha sonra da sihirdarlarımızdan bir toplu bir alkış rica edeceğim. Herkes için burada. Sizi teşekkür ediyorum. 3'ü, 2, evet 1 numarayı, daha doğrusu 1 numara henüz belli değil. 3'ü ve diğer 2'yi burada, jürimizin seçtiği 2'yi burada sahnede kalsın. Onlarla biraz daha konuşacağız. Geri kalanı teşekkür ederek sahne arkasında geri yolluyoruz. Başka yarışmalarda görüşmek üzere diyoruz. Ağlama. Ağlama. Ağlama, olur. Olur hadi tamam, sıkıntı yok hadi. Hadi. Hadi hadi. Hepinize tekrardan teşekkür ediyorum. Sahne arkasına doğru alabiliriz sizleri. Çok oynuyor musun Garen?
Hayır. Açıkçası hayır. <laughs>
Garen tercihi neden peki?
Türkiye'de yapılmış ilk Garen. Aslında araştırmış değilim ama aldığım duyumlara göre böyle <laughs> yani.
Siz duydunuz mu daha önce Garen yapan? Doğru muymuş bakalım o durum, duyumlar?
Yurt dışında var ama Türkiye'de yapılmış ilk Garen cosplay'i diye duydum. Yani ben onların yalancısıyım. <laughs>
Olsun, yine de oldukça emek vermişsin. Oldukça da güzel bir kostüm çıkartmışsın. Burada jürimizin oylarıyla da 3. seçilmeyi başardın zaten. En çok hangi şampiyonla oynamayı tercih ediyorsun?
Genelde Sona ve Nocturne oynuyorum.
Destek ve ormancı yani. Hangi rolü daha çok seviyorsun peki?
Bence support'ta agresif support daha hoşuma gidiyor yani. Agresif bir support oynamak. O yüzden de Sona'yı tercih ediyorum.
Thresh tercih eder misin peki agresif olması için?
Thresh olabilir. Yani oynamam lazım yani. <laughs> Biraz da şansa bağlı o gün.
Şunu merak ediyorum. Önümüzdeki yarışmalarda yine burada finaller yapılacak. Belki yine yarışmalar düzenlenecek. Başka bir kostümle katılmayı planlıyor musun?
Evet ama açıklayayım mı bilemiyorum. Veya şimdi şu anda kafamda kurduğum şeyleri hayata geçirebilir miyim bilmiyorum. Bence sürpriz olmasında fayda var ya.
Bence de sürpriz olmasında fayda var. Garen'e teşekkür ediyoruz. Üçüncü oldu. Kolay değil. Oldukça fazla çalışmış. Bir alkış alalım sizlerden. Seni de sahne arkasına doğru alabilirim. Dans istiyorlarmış bu arada. Yapmak istiyor musun? Haydi hadi. Şöyle yapacağız. Senden dans etmeni tekrardan istiyoruz. Zor olmayacaksa. Çok yorulmadın bence. Bir kere daha yapabilirsin. Çok da zor değilmiş. Ben bile yapabildim. Teşekkür ediyoruz sana. Alkışlarınızla uğurluyoruz. Alkışlarla değil mi? O kadar dans etti çocuk.
Kalsın, dökülüyorsun burada, bir parça kalmış gördüm. Peki senden başlayalım. Çok konuşamadık çünkü kostümün içinde biraz kayboluyorsun. Şimdi artık oylama başlamış durumda. Etiket olarak LOL KMF yazıp şampiyon ismini Fizz'se Fizz, Jinx'se Jinx olarak yazıyoruz. Bu arada bayağı da benziyor isimleri. Kimin kazanmasını istiyorsanız, hangi cosplay'in daha güzel olduğunu düşünüyorsanız, bakın bakıyorum hiçbiriniz telefonla ilgilenmiyor şu anda. Fotoğraf video çekmeyi bir kenara bırakıp oy kullanın. Arada oy kullananlar var. Etiket LOL KMF, etiket LOL KMF. Ardından da hangi kostümü daha çok beğendiyseniz, hangisinin kazanmasını istiyorsanız onun ismini yazıyorsanız. Bu arada başladı ve 5 dakikanız, hatta o 5 dakika gittikçe azalıyor. Çok Jinx oynuyor musun? Önce sen de konuşmaya başlayalım.
Evet.
Peki ne kadar çok oynuyorsun? Ne kadar çok zaman ayırıyorsun League of Legends'a?
Zamanım olduğu zaman oynuyorum. İşte ders falan çalışıyorum ama oyun oynadığım zaman Jinx'le oynuyorum yani.
O zaman okuyorsun. Ne okuduğunu da sormak istiyorum. Yani bir ilgin var mı böyle bir sanatla vesaire? Onunla ilgili bir bölüm okuyor musun?
Yok, tıp okuyorum. <laughs>
Peki tıp okuyormuş. Yani burada alkış alır ya. Bence alır bu yani. Önümüzdeki dönemde yine bir şeyler yapmayı planlıyor musun cosplay ile ilgili? Yine seni bir League of Legends karakteriyle görecek miyiz?
Düşünüyorum zamanım olursa ama hangi karakter yapacağıma karar veremedim.
Eğer Jinx'i yapabiliyorsan muhtemelen pek çok karakteri kolaylıkla yaparsın diye düşünüyorum. Silahlar oldukça başarılı. <laughs> Olsun olsun, gayet güzel olmuş bu arada. Siz bu arada oylamaya devam ediyorsunuz. LOL KMF etiketini kullanıyorsunuz. Son 3 dakikası bu arada. Eğer ikisinden birisini kazanmasını istiyorsanız ve eğer oy kullanmadıysanız şimdi LOL KMF etiketini kullanıp ardından da Jinx yazabilirsiniz. Bu tarafa doğru dönüyorum. Acaba bu sefer konuşabilecek miyiz çok merak ediyorum. Çünkü ses geçirmeyen bir kostüm yapmayı başarmışsın. Bir kere daha bir alkış alacağım sizden. Yorulduğunuzu biliyorum. Çok Fizz oynuyor musun? Seviyor musun?
Hayır, hiç oynamadım.
Acaba oynadın mı, şampiyonu mu yapsaydın?
Oynadığım şampiyonları yapmak çok zordu. Kayle oynuyorum. Zırhları kocaman, alevli bir kılıcı falan var böyle. Hani yapmak bayağı zor olduğu için. Biz de çok eğlenceli, çok seviyorum. Sadece izlemek hoşuma gidiyor hani. O yüzden yapmak istedim.
Peki ultisini yapabilir miydin sen bunun acaba? Çalışsan olur muydu?
Aa, evet, onu yapacaktım hatta ama vakit yetmedi maalesef. <laughs> Erkek kardeşimin ultisi yapacaktım. O da burada şort diye zıplayacaktı böyle ama kısmet.
Bu arada çıkartabiliyor muyuz kafandakini? Peki. Oo.
Gerçekte kim olduğunu da görmüş olduk. Nasıl, yakıştı mı bu arada bana? Olur mu? Ben cosplay yapabilir miyim ya? Ne düşünüyorsunuz? Yok yok. <laughs> Teşekkür ederim. Şimdi sesi daha rahatlıkla duyabileceğiz. En çok oynadığın şampiyonu merak ediyorum ben.
Ya bir zamanlar sürekli Kayle oynuyordum. Ama şimdi Soraka, Sona, support oynadığım için hani sürekli değişiyor. Ama yine Kayle support'u yine de çok seviyorum.
Başka tercihin var mı destekte?
Nami var. Lulu var.
Şunu merak ediyorum. Bir sonraki cosplay ne olacak? Gittikçe çıtayı yükselttiğini görüyoruz. TBF'de de vardın. Bu sahnede yine bulunuyorsun. Yine güzel bir kostüm.
Şu an karar veremedim. Kayle'ı gerçekten yapmayı çok istiyorum. Yaparsam kılıcı cidden alevli yapacağım. Ama bilmiyorum şu anda. Yani o zırh yapma kısmına çalışmam lazım.
Yapabilir mi sizce? Ne düşünüyorsunuz? Yapsın mı? Bence yeterli alkış var. Bu seni cesaretlendirmelidir diye düşünüyorum. Bir kuyruğu bir daha görebilir miyiz ya? Çok, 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 çok önemli bir detay. Oldukça da güzel. Bu arada oylama an itibariyle bitmiş durumda. Kimin kazandığını şu anda bilmiyorum. Bana geldiği anda size takdim edeceğim. Tekrardan alkışlamanızı bekliyorum. Çünkü sizlerin oylarıyla seçildi. Şu ben
Onu dur ben...
tekrar kostüm ve cosplayer'ım şöyle silahını teslim edeyim. Ben Fizz'den de korkarım orta koridorda zaten. An itibariyle şu anda sizlerin oylarıyla seçilen kişinin ismi buraya doğru geliyor. Ben de heyecanla bekliyorum. Ben de sizin kadar merak ediyorum. Arka tarafta ben sunuyor olmasaydım oy kullanmak isterdim. Bu arada onu söyleyeyim. Bekliyoruz. Şu anda bekliyoruz. Bakalım Jinx mi? Yoksa bu peluş haliyle Fizz mi kazanıyor? Bu kadar emeğin sonunda buradan bir birinci çıkacak. Tabii ki ikinci olmak da güzel bir şey. Bu sahnede olmak her zaman söylediğim gibi harika bir duygu olmalı. Eğleniyor musun bu arada? Onu sorayım bari.
Evet. <laughs> Bunun için birazcık havasız ama bayağı eğlenceli.
Oldukça zor dakikalar geçirdiğini tahmin edebiliyorum. Sen eğleniyor musun? Mutlu musun şu anda burada olmaktan?
Evet ama kolum kopacak. <laughs>
Duydunuz. Onu indirebiliriz bu arada istiyorsan. Ben sana hatta yardımcı olacağım. Bunu acaba kırmadan yapabilecek miyiz? Bu bayağı da ağır bir şeymiş. Peki. Fizz'in silahını kullanabilirsem bunu da şöyle koyuyorum hatta. Şimdi kırılır, bozulur falan, ondan sonra ben yapamam onun aynısını. İsimler geliyor. Ben şimdi Hasan Çolakoğlu'ndan alayım.
Sonuç bizden değil, arkadan bize doğru yani.
Peki alayım.
Güçlü bir alkış bekliyorum. Burada olmak kolay değil. Burada bu sahnede iki isimden bir tanesi Sarah Isaacs Jinx kostümüyle sizin oylarınızla birinci seçiliyor. Bir alkış daha isteyeceğim. Çünkü burada bir ikinci var. O da çok çalıştı, o da çok uğraştı. Bizi de bir alkışlayalım. Şimdi önümüzdeki çok önemli bir maç var biliyorsunuz. Burada olmak her zaman söylediğim gibi hiç kolay bir şey değildi. Final maçına doğru yavaş yavaş geçeceğiz ama ondan önce şurada gördüğünüz arkadaşlar, severek izlediğiniz Letilian ve onun melekleri bir gösteri maçı yapıyor olacak. Ne kadar iyi, işte budur, işte bu ruh bence daha fazla alkış hak ediyor. Umarım bu neşeleri maçı yaparken de devam edecek. Şimdi Shoutcasting masasına doğru devam ediyoruz. Tansel, yani Şomya ve Armina Ozan bizimle birlikte, bakalım yorumları ne olacak bu maçla ilgili. Hepinize teşekkür ediyorum.
İyi mi? Sen de olsun.
Tekrar merhaba arkadaşlar. Cosplay yarışmamızın sonuna geldik. Oldukça eğlenceli görüntüler bizlerle birlikte oldu ve kazanan Jinx oldu. Son zamanların popüler şampiyonu yine o popülaritesi ve başarılı bir cosplay ile birlikte yine sahnede yerini aldı. Güzel cosplayler vardı. Gerçekten çok emek vermişler, çok uğraşmışlar.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki tebrik ediyoruz kendilerini. O kadar emek verip buralara kadar gelip bunları bize gösterdikleri için de tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Jinx'i bir kere daha tebrik ediyoruz. Birinci oldu. Tabii Fizz'i de unutmamak lazım. Evet. Bu arada
Garen'in dansı da damgasını vurdu sahnede.
vurdu vurdu.
<laughs>
<laughs> Tolgay birazcık özentilik yapmaya çalıştı ancak dansı bence Garen daha başarılı tabii.
Evet, tabii ki Garen gibi olmadı. Evet, bugün üçüncümüzü belirledik. Cosplay yarışmamızı geçtik. Şimdi de Letilia'nın meleklerine geçeceğiz arkadaşlar. Letilia'nın meleklerini hafta içi LOL TV'den izliyorsunuz bildiğiniz gibi. Aslında bunun